Edirne'de buğday hasadı sürüyor. Hasatta üreticileri yalnız bırakmayan Vali Yunus Sezer, biçerdöver sürdü, buğday hasat etti.
Yaklaşık 1 milyon 445 bin dönüm alanda bu sene buğday ekimi gerçekleştirildi, tahıl ekimi gerçekleştirildi ve bunların da %70'i hasat edildi.
Edirne'de devam eden hasat sezonuyla ilgili son durumu aktaran Vali Sezer, rekolte bilgilerini paylaştı.
Bu sene gerçekten de çiftçimizin yüzünün güldüğünü görüyoruz. Lokal yağış alan yerlerde daha fazla verim alınmış. Yağışın az olduğu yerlerde biraz daha verim düşüklüğü var ama ortalama 500 dönüme 500 kilogram civarında, 500-530 kilogram civarında bir bu sene verim var. Bu da çiftçimizin yüzünü güldürüyor. Herkes mutlu, biz de mutluyuz.
Sezer ayrıca buğday alım fiyatlarının memnuniyet verici olduğunu sözlerine ekledi.